Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İki gün aradan sonra tekrar geldik kuşlarımıza arkadaşlar. Bunlar çılgın tayfa. Haydi. Haydi. Çıkın bakalım. Çıkın bakalım. Ay maşallah, güzelliğe bak. Güzellik. Güzel ve rüzgarlı bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Çılgın tayfayı açtık. Az önce kuş uçuruyordum. Bir tane şey kara bozalı geldi ama tabi bilmiyorum, yabancı. İnmedi ayrı konu. Bu da bizim papi işte. Ayaklarıma sarılır. Bak dur babacığım. Dur papi. Dur papi. Dur papi. Duman dişi. Duman dişi. Rüzgar var duman. Duman rüzgar var duman. Bu rüzgar alır götürür seni. Vallahi duman tamam. Uçmaya devam. İşte böyle arkadaşlar. İki gündür yine kapalı kuşlar. İzmir'deydik, işlerimiz vardı. Yavaş oğlum, yavaş oğlum. Yavaş düşersin oğlum. Dedim bugün bir açayım, bir video çekeyim bakayım. Hem kuşlar gezsinler hem böyle bir sohbet yapalım. Bakın arkadaşlar, rüzgar rüzgar dinlemiyor bizim kuşlar işte bak. Kendileri kalktılar bunların, uçuyorlar. İnşallah havada şahinden, yerde kediden bütün kuşçuların kuşlarını Rabbim korusun. Böyle havalarda sık takladaki kuşu uçurmayı seviyorum arkadaşlar. <coughs> Çünkü rüzgar bir o tarafa atıyor, bir bu tarafa atıyor. Bakın ne kadar yükselmişler. Duman burada da. Öbür beyazlar yükselmiş. Duman yine yapıyor estelini. Aferin kızıma, aferin kızıma. Vallahi temin bir tane karanfil bozalı uçuyordu ama kimin kuşu bilmem. Bizim buralarda pek kuşçu yok arkadaşlar. Şahin daldığı zaman kuşlar işte kaçarken bu taraflara gelirse anca öyle oluyor. Ay maşallah, ay maşallah kuşlarımıza. Bakın rüzgarda hiç. Gerçi bizim burada on bir ay rüzgar var arkadaşlar. Şu son bir aydır hiç rüzgar rüzgar yoktu doğru düzgün de, ama normalde on bir ay rüzgar var bizde. Bakın ne kadar yükseldiler, görüyor musunuz? Ama duramıyorlar rüzgardan.
Hop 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 oğlum yavaş düşersin oğlum. Aman oğlum yavaş. <laughs> Bunun yine kanat yok, kuyruk yok. Kalkacağım diye uğraşır. Kalite tesadüf değil arkadaşlar. Kalite hiçbir zaman için tesadüf değildir. Kalite kalitedir. Duman bak ne kadar kaliteli bir kuş. Neler yapıyor inmek için buralara. Uğraşıyor. Ama tabii ki yani yatık kuş. Hadi be Duman, boynum ağrıdı be. Hadi bakalım, hadi gel şuraya gel. Gelemiyor. Vallahi rüzgardan gelemiyor Duman. Bak yine kalktı iki tane yavru. Uçuyorlar. Yalnız o karanfil bozalı güzeldi arkadaşlar. Ben bir ara beslemiştim karanfil de. Öyle bir çift gelmişti bu Kuşadası'ndan bir arkadaştan. Bir çift hediye gelmişti. Karanfil bozalıdan da anlarım yani ha. Kapalı bir bozalıydı o yani. Gelen yabancı. Ama o ki büyük bir ihtimal, büyük bir ihtimal ya Şahin saldırdı onlara uçarlarken yönlerini şaşırdılar. Çünkü benim burada en en yakın beş altı kilometre kuşçu. Bak gitti Duman oraya götürdü eşini de. Yavruyu da aldılar yanlarına. Nasıl uçar vallahi, şimşek gibi, fişek gibi bak, düşecek düşecek, bakın bakın yere ineyim diye düşecek bak. Hay maşallah sana be. Ne var havada, havaya bakın, Şahin mi var, ne var? Allah Allah. Düşeceksin yere ineceğim diye be ya. Sakin şampiyon. Ya bunları unuttuk burada arkadaşlar. Bak bak Gökbey. Çık be Gökbey. Gökbey. Bu babam abi. Ay maşallah. Bu da annem abi. Bunlar Gökbey'in anası babası arkadaşlar. Kalitenin son durağı. Ala kargadan korkuyorlar. Bakın karşıda ala karga var şeyin üstünde, uydu anteninde.
Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Bakın ayvamıza maşallah la kuvvete illa billah. Her sene döküyordu bu ayva arkadaşlar. Bol sula dediler. Bakalım bir suladık ama inşallah tutar yani. Düşür dökmez. Limonlarımız desen öyle. Bu serçelerin yemi arkadaşlar. Serçe, kumru. Kızım sen yatıyorsun yatıyorsun, çıkardın mı yumurta yavrulara be? Merak ediyorum, bakacağım. Yok, hala çıkaramamış. Hala çıkarmamış. Geçen yine bir video seyrettim. Hüseyin Sığırcı galiba ismi. Doğru söylüyor. Eskiden büyüklerimiz dişi kuşa bakmazdı arkadaşlar. Erkek oynatacaksın derdi. Dişi kuş her türlü oynar. Ben hep erkek uçuruyorum. Bana da diyorlar niye dişi uçurmuyorsun? Ya dişi uçuruyorum da erkekler kadar dayanıklı değil arkadaşlar dişiler. Dişi kuş daha, erkek kuş daha dayanıklı. Ben seviyorum erkek kuşun oyununu ya. Oynatmayı seviyorum erkek kuşu. Ha, dişi de oynatıyorum ama şimdi zaten tüylü hayvanlar. Bir tane dişi var içeride, pembe boncuk dişi. O da bugün yarın sıka girer. O da öbür grupla uçuyor. Onu da uçuracağım yani. Şimdi hiç uçurmuyorum değil. Ama en çok uçurduğum bütün videolarımı takip edebilirsiniz. Hep erkek kuş uçururum ben. Maşallah la kuvvete illa billah. Tüyden çıkınca görüyorsunuz değil mi arkadaşlar kuşları? Bakın. Ya ben e, sahiplendirme videoları çekiyorum da orada pek görünmüyor galiba kuşlar. Şöyle bir yakından çekeyim de görsün arkadaşlar. Tüyden çıkan kuşları görün arkadaşlar. Yani benim kuşlarım maşallah la kuvvete illa billah hepsi aynı fabrikadan çıkmış gibidir yani. Erkeklerin boyu da aynıdır, dişilerin de boyu aynıdır yani. Dişiler, bütün dişilerin boyları aynıdır. Bütün erkeklerin de aynıdır yani boyları ayrı ayrı. Dişiler biraz daha ufak olur erkeklerden ama erkeklerim iridir yani. <clears throat> Ama sanki bir fabrikadan çıkmış gibi hepsi maşallah paça takımları olsun, şeyleri olsun hepsi aynıdır yani. Şimdi bakmayın ben o yavruları fazla uçurmuyorum. Şimdi bizim sezon başladı burada. Şahin geliyor gidiyor ara sıra yokluyor. Fazla uçurursam sık takla, sık takladaki kuşları çok çabuk alır arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bir de ben üç üç uçuruyorum. Şimdi ikiye düşüreceğim, bire düşürdüm mü daha rahatım. Tek kuşa pek Şahin gelmiyor. Anca çok aç kalırsa saldırıyor. Ama üç dört kuş oldu mu havada cazip geliyor herhalde Şahin'e. Saldırı veriyor vallahi.
Beyaz erkeğime bakın arkadaşlar. Ön perçem. Maşallah la kuvvete illa billah. İngiliz atı gibi ya. Dişisi de öyle. Gökbey. O da bizim Gökbey. Laf dinler. Bakın gider içeri. Gökbey dedik ya. Bak yerine yuvasına gider. Dişisini çağırır ama hiç dişinin de baktığı yok Gökbey'e. Bakın bunlar, bu yavrular uçtular. Şimdi yemlerini yiyorlar. Bak uçanlar orada zaten. Yemi yiyip suyunu içip dinlenmeye çekiliyorlar arkadaşlar. Onlar diğerleri daha küçük yavru. Bunlara da bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Dişinin güzelliğine bakın, bir maşallah yazın arkadaşlar. Mühür perçem. Ne oldu Gökbey? Gökbey arar yine dişisini. Bu kadar arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.